Merhaba, programa hoş geldiniz. Esasında bugün biraz dinlenecektim, program yapmayı düşünmedim ama bir şeyler beni zorluyor diye hissettim. Yoksa bir, tam olarak iyileştiğim söylenemez açıkçası, yani onu hissediyorum. Evet, neden bu programı yapıyorum? Neden yarın öbür güne bırakmadım? Bir takım olaylar iyice dallanıp budak, budaklanmadan yapmak istedim de ondan. Biliyorsunuz Dersim'de e, DEM yerine Dersim'de ittifak seçimlere ayrı olarak katılma kararı aldı. İşte ta başından başlamak istiyorum ama son söyleyeceğimi en baştan söylemek istiyorum. Başından beri H D P'nin tek başına diğer partiler olmadan seçimlere katılması gerektiğine inanıyorum. Çok açık söyleyeyim. Hatta belki gene bir ya da iki seçim bağımsız girmeleri gerektiğine inanıyorum. Türk solunu dışlayarak bunu yapmaları gerektiğini, çünkü Türk solu bugüne kadar yapılanları hak etti mi hak etmedi mi tartışması çok ciddi bir tartışma. Şimdi H D P kurulmadan önce yine bir takım e, siyasi görüşlerin bir araya geldiği bir partileşme süreci vardı. Bu daha önce de oldu. Bazıları başarılı oldu, bazıları kısa süreli oldu. Bir, bir tanesinde Aziz Nesin'i onursal başkan bile yaptılar falan filan böyle. Bir tanesinde Sadun Aren onursal başkan oldu. Ama sonuçta e, mesela bir Ö D P oldu. Başaramadı. Başaramamanın nedenini o dönemde benim iddiam şuydu. İlk kuruluşunda katılmadım ama daha sonradan katıldım Ö D P'ye. Ö D P'lileşebilir miyiz diye bir kendi açımdan, kendi gücüm oranında bir tartışma başlatmaya çalıştım Ö D P içerisinde. Neydi Ö D P'lileşebilmek? Ö D P'li, Ö D P'lileşebilmek şuydu benim için. Ben eski A örgütünden geliyorum ama artık Ö D P'liyim. Yani şu anda mücadele etmemiz gereken nokta Ö D P'li olarak Ö D P görüşünde, Ö D P'nin bir dünya görüşü var. Onunla beraber çalışmak. Ben B, C, D, E, F örgütlerinden geliyorum. Ama ben artık Ö D P'liyim. Ben bir Ö D P'li olarak Türkiye siyaseti adına, Türkiye Sosyalist Hareketi adına, Türkiye Solu adına neler yapabilirim? Türkiye Sosyal Demokratlarından nasıl bir işbirliğine gidebilirim? Gücüm ne kadar? Bunlarla beraber belediye seçimlerinde nasıl tavır alırım? Milletvekili seçimlerinde nasıl tavır alırım? İşbirlikleri neler olmalı? Bu öyle olmadı. Bunu daha sonra geç girmemin nedeni de buydu zaten. Böyle bir parti oluşamayacağını biliyordum. Ne oldu? Ben A örgütünden geldim.
Eski falan yok. Hala A örgütündeyim. Ö D P'nin içinde bulunacağım. Ö D P'nin içinde ne kadar geniş yer kapsarsam o kadar iyidir. Bu doğal olarak şöyle bir noktaya geldi. En geniş kitleye sempatizana sahip olan örgüt Ö D P'ye hakim oldu. Birkaç örgüt, büyük örgüt ilk başlarda biraz çekiştiler, ettiler ama sonuçta en kalabalık olan ele geçirdi. O zaman dediler ki işte Ö D P dev yolu. Sanki dev yol kurmuş gibi bir şey oldu. Burada dev yolu küçümsemek amacıyla söylemiyorum bunları. Kuruluş yanlıştı. Kuruluş yanlıştı. Dev yol tekrar kurulabilirdi. Ö D P bazı durumlarda ortak karar alınabilecek bir mekanizma olabilirdi. Benim gibi bağımsız kalanlar Ö D P'yi temsil ederdi. Ben bağımsız olarak Ö D P'lileşmeye çalışan birisi olarak Ö D P'deydim ama benim kararımı Ö D P'lileşenler almıyordu. Yani benim partimin, inandığım partinin kararını Ö D P'lileşenler almıyordu. İşte üç dev yolcu, iki kurtuluşçu, iki halkın kurtuluşçusu, ne bileyim ben, bir T K P'li, bir TİSİP'li, yarı tipli, şu bu falan filan. Böyle bir karar çıkıyordu. İyi de ben siyasi hayatımda bu kararı alan partilerle hiç yan yana olmadım ki, hiç onların siyasi görüşlerini savunmadım ki. O zaman benim savunduğum partide alınan kararlar tam olarak benim inandığım Ö D P'nin kararları olma olasılığından uzaktı. Ben Ö D P'liydim ama kararlar Ö D P kararları değildi. Ama M Y K olarak Ö D P'ydi ama o M Y K Ö D P değildi. O da o M Y K yarı yarı yarıya dev yol, işte üçte bir halkın kurtuluşu ve kurtuluş şuydu buydu falan filandı. O siyasi görüşler kendi görüşlerini bir, bir kenara bırakıp ayrı bir Ö D P oluşturamadılar. Sanki büyük bir e, şevkle ya da şevkle yanlış olur, kalabalıkla devam ediyormuş gibi devam ettiler orada. Ama o kalabalık, o inanç var mıydı? Açık söylüyorum. Bütün örgütler adına söylüyorum. seksen öncesi çok fazla ciddiye alınmayan APO hareketi bugün Türkiye'deki siyaseti belirleyen, sol adına belirleyen harekettir. O zaman hiçbirimiz toplantılarda neredeyse söz hakkı vermezken, fazla ciddiye almazken bir de baktık ki biz yokuz. Niye? Onlar nasıl başardılar bunu? Sadece Kürt meselesini ortaya koyarak başardılar derseniz burada siyasetten hiçbir şey anlamıyorsunuz demek.
Bizim modern batıda beceremediğimiz her şeyi kadınlarına o siyaseti nasıl verdiler? Bunu anlamaya çalışırsanız o zaman anlarım sizi. Ben anlamaya çalışıyorum. Nasıl bu kadar büyüdülerin cevabı tek başına işte Kürt hareketiydi, şuydu buydu değil. O zaman bütün Kürtlerle beraber hareket ettiğimiz insanları hak verirken şimdi niye çaktırmadan Kürt hareketine bu kadar esasında karşı çıkıyoruz? Oligarşinin ve burjuvazinin dediği gibi onları da bir anlamda esasında terör örgütü olarak görüyoruzun açıklamalarını ortaya dökmek zorundayız. Biz kendi başımıza hesaplaşmadan dev yol olarak, kurtuluş olarak, halkın kurtuluşu olarak, halkın yolu, halkın birliği olarak, TİP, TİSİP, T K P olarak aklınıza başka hangisi geliyorsa biz kendi hesaplaşmamızı yapmadan bugün onlarla birlikte olup onların sayesinde birer milletvekili, ikişer milletvekili çıkartıp hatta onların sayesinde barajı geçip sonra da kendimizi bir şey zannedip şurada da bağımsız giriyoruz, burada da bağımsız giriyoruz. Bakın ne güzel de seçildik ama dört milletvekili. O yüzden diyorum ki ben H D P'nin ilk kuruluşunda diğer partilerde olmadım ama H D P'de oldum. Çünkü H D P'de şunu oluşmasını istedim. Bir, bir kere Kürt, e, B D P'nin kapatılması taraftarı değildim. Ama B D P kapatılıyorsa H D P esasında H D K'nın dışında bir Kürt partisi ve e, onlara inanan bağımsızların partisi olmalıydı. Diyeceksiniz ki o zaman ortak kararlar nerede alınacaktı? H D K'da alınacaktı. Aynı kararlar H D P'de alınacaksa biz H D K'yı daha önce, H D P'den daha önce niye kurduk o zaman? Bu Dersim'de şu anda yaşanan tartışmayı yaşamak için mi kurduk? Ya da ilk yedi Haziran seçimlerinde parti bakan vermeyi kabul etmişken o mecburi her e, partinin bakan verdiği mütabakat hükümeti mi deniyor, ne deniyorsa ona işte. E M E P'ten Levent'in partim hayır diyor diye karar bozması için mi böyle bir işbirliği yaptık? Parti disiplini E M E P için var ama senin seçildiğin H D P için yok muydu yani? H D P adına seçilip de parti disiplinine uymadan E M E P'in parti disiplinine uymak sosyalist bir ahlaktı, dürüstlüktü.
doğruluktu. Sonradan da bir sadece M H P'yi söylemiyorum, diğer partilerinde bazılarında beşer milletvekili isteriz diye ayaklandıklarını biliyoruz. Bazı partilerin niye iki parti olarak var olduklarını anlamanın tek yolu var. Ayrı ayrı partileri olup milletvekili çıkartmak. Çok açık söylüyorum. İstedikleri kadar hangileri olduklarını şimdi söylemeyeceğim. Çoğu kim olduklarını biliyorlar. Bir şeyi merak ediyorum. Ö D P'nin parçalanmasında, o Ö D P'nin parçalanma tartışmalarında ön sırada olan arkadaşlar niye gene H D P'deki hemen hemen bütün kararlarda ve tartışmalarda ön sıralardalar? Ben bağımsız bir sosyalist olarak Kürtlerle beraber hareket etmek isteyen bir, çok açık söylüyorum, Kürtlerle beraber hareket etmek isteyen bağımsız bir sosyalist olarak H D P'ye üye alacağım. H D P'nin kaç milletvekili çıkartacağına S Y K P, E M E P, şimdi TİP, işte şu bu falan filan, o bu partiler, o, o bu e, sivil toplum örgütleri karar verecek. Hayır. H D P kendi milletvekillerinin kaç tane olması istediğini H D K'ya bildirirdi. TİP de bildirirdi, E M E P de bildirirdi, şu da bildirirdi. Toplantı yeri H D K olurdu. H D P, Kürtlerin ve bağımsız sosyalistlerin bir araya geldiği bir parti olarak devam ederdi. O zaman Türkiye'lileşme sorunu bu kadar tartışılmazdı. Şimdi tartışılıyor. Bu ilk defa başlamıyor Dersim'deki şey. Ne demişler? Kayyım atınır, o yüzden biz böyle. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Benim başka bir tezim var şimdi. Daha doğrusu iki tez ama hangisini uygularlar bilmiyorum. H D P seçimlere tek başına girmeli. Barajdan dolayı kimse benden faydalanamaz diye açıklama yapma. İki kere iki dört. Daha en başında söyledim zaten. H D P böyle bir seçimlerde e, seçimlerden bir ya da iki gün sonra hangi partiden kim geldiyse ayrılıp mecliste partilerini temsil etmeliler. Sonra iş dönüyor dolaşıyor başka bir noktaya geliyor. Hatırlar mısınız? E, grup düştüğünde bir takım arkadaşlar tutuklandı falan filan. Grup düştüğünde Ufuk Uras e, H D P'ye e, geri dönerek e, kahraman ilan edildi. Grubu kurtardı dendi. Bu söylendi, bu konuşuldu.
Ve orada Ufuk Uras çıkıp da şey demedi. Yani bu kötü anlamda söylemiyorum. E, çünkü herkes bu moddaydı. Tamam, Ufuk Uras'tan aram iyi değil ama onu kötülemek anlamında söylemiyorum. Ufuk Uras kurtardı. Bir dakika ya. Ufuk Uras'ı Kürtler seçti. Ufuk Uras'ı H D P'nin ciddi esas ana temel kitlesi seçti. O kitle olmasaydı, o kitle oy vermeseydi Ufuk Uras meclise giremezdi. Bu Ufuk'a, Ufuk'a denk geldiği için onu örnek veriyorum. Bu başkasına da denk gelebilirdi. Ama böyle bir şey, Ufuk ne önemli bir e, insanmış ki bakın nasıl bir fedakarlık yaptı diye konuşuldu. Şimdi de öyle bir hava var. Yani tip nasıl bir fedakarlık yaptı ki bakın dört milletvekili daha çıkarttı. En az yedi sekiz milletvekilinin kaybedilmesine neden oldu. Peki H D P bu tavizi ya da Kürtler ve bağımsız e, H D P'liler niye bu tavizi verdiler? Gerçekten yani benim adıma bu taviz niye verildi? Belediye seçimlerini çok ciddiye almıyorum. Belediye seçimlerinde Kürtler zaten alacakları yerleri alırlar. <laughs> Kayyum atanacaksa o faşizm aynı mantığıyla devam edecekse ki bence ediyor. Kayyumdan her tarafı tip, emep diğerleri mi kurtaracak? Kürt hareketini Türk solu mu kurtaracak? O mantıkla mı? Biz sosyalizmi bir iktidara getirelim, bakın sizi nasıl kurtarıyoruz mantığını mı kurtaracak? Bir dahaki seçime Kürtler adaylarını belirlesinler. Ama Kürt ama bağımsız, kendilerine inanan. Aynı o en son otuz beş otuz altı esasında da Hatip Dicle'nin milletvekilini yediler. otuz altı bilemedin kırk kırk beş milletvekilini çıkartsınlar. Zaten bu ittifakları yaptığınızda çıkarttığınız milletvekili de o esasında. Yani bu kullanılmak adına yapılan iş, işbirliği falan değil bu. A grubunu, ana temel grubu kullanıyorsun. Sonra da ukalalık ediyorsun. Bak ben yaptım bunu bundan önceki dersimde komünist başkan diye. Adamın komünizmden, yani Komünist Partisi'yle bir bağlantısı yoktu o dönemde. Komünist Partisi'nin dersinde öyle bir oyu yoktu. Her şey o kadar komik ki. İstanbul'daki Kemalist Komünist Partisi'nin dersinde böyle bir oyu yoktu.
Bunun için Dersim'e e, bu ilk defa yapılmıyor. Kadıköy'den aday yapılıyor tabii de. Ne oldu? Şeye ikna edemediniz mi? Hatay'a ikna edemediniz mi mesela? Komünist başkanı. Olmadı mı? Kadıköy'de kaç alacak acaba? Böyle bir lüksüm olsaydı Kadıköy'de aday olsaydım. Bağımsız. Bakalım hangimiz fazla alıyor. Bir Kadıköylü olarak. Kadıköy'le bir devrimci olarak girseydim. Denedi Turgut. Bir Alevi olarak. Denedi Kadıköy'de. Nasıl bir şeyse işte bu, onu anlatmaya çalışıyorum. Turgut Göker bunu denedi. Sabahat arkadaşımıza karşı Kadıköy'de H D P'den Sabahat bağımsız adaydı. iki bin oy alamadı Turgut. Sonraki seçimlerde H D P'nin Kadıköy'deki birinci sıradan mı ne aday oldu Turgut Göker. Sonra bir Kasım seçimlerinde ikinci bölgeye kaydırıldığı için bana ihanet ediliyor diye bir de kıyametler kopartıldı. Tartışıldı bunlar. Hiç tartışılması, tartışılmadı diye yarın çıkmasınlar. İstanbul'daki tartışmaları da biliyorum, Almanya'daki tartışmaları da biliyorum. Üç aşağı beş yukarı bağımsız seçimlere ne kadar para harcandığını da biliyorum. Turgut Göker'in o partiye nasıl, Öker'in o partiye nasıl geldiğini de biliyorum. Almanya'da H D P'nin kuruluş toplantısını ilk yapan kişi Ertuğrul Kürkçü'yle benim. Almanya'daki eski bir devrimci arkadaşımızın üç Alevi derneğine bizi çağırmasıyla. Üçüncüsünde Turgut da geldi. Gelmek istedi. Biz de kabul ettik. Bizim olurumuz alındı. Çünkü konuşmacı biziz. Toplantı öncesi ve toplantı sırasında söyledikleri burada kayıtlı. Toplantı öncesi söyledikleri böyle bir partiyi niye kurduğumuz üzerineydi. Ama yeteri kadar ikna etmişim ki herhalde e, Ertuğrul'la beraber toplantıda H D P'yi bizden daha iyi anlatmış. Evet. Biraz karışık bir konu ama ben e, H D P'nin ya da DEM'in artık demlenmesi gerektiğini, gerektiğinde H D K'nın tekrar ilk amacına dönük hareket etmesi gerektiğini ama esasında DEM'in bundan sonra sadece kendi İnandıklarıyla beraber mücadele. En azından bir dönem böyle olması gerektiğine inanıyorum. Ee, Türk solu hem Kürt meselesini olduğu gibi baştan kendi içinde tartışmalı, hem on iki Eylül sonrası biz niye böyle olduk konusunu ciddi bir şekilde tartışmalı, hem de bu şımarıklığını bir tartışmalı diye düşünüyorum. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda buluşmak üzere. <laughs> Zor kurucu, bazen uzun cümle kurunca kusura bakmayın. Bu nefes nefeselik kolay geçmiyor.